Ondan sonra bütün iyiliklerle kötülükler birbirini götürecek, kalan kaldığıyla kalacak. Bir adam 1 milyon iyilik yapmış, 900 bin kötülük yapmışsa eğer, her bir kötülüğünün karşılığını bir iyiliğini kaybederek görecek ve 100 bin iyilikli bir insanmış gibi cennete girecek. O kötülükleri hiç yapmasaydı veya tövbe etmiş olsaydı 1 milyon iyilikle girecekti. Ama onun yerine 100 bine razı oldu çünkü her bir kötülüğün mutlaka karşılığı var. Abiler arkadaşlar hoş geldiniz. Behlül Dana Hazretleri var. Hayati Hoca'dan sürekli duyacağınız ismini. Harun Reşit zamanında yaşamış. Meczup Evliya'dan. Ve çok güzel kıssaları var mübareğin. Bir tanesi çok enteresandır. Bir gün böyle elinde bir odun parçasıyla Harun Reşit'in yanına geliyor. Telaşlı bir şekilde. Harun Reşit diyor ki hayırdır ya Behlül? Hani elinde odun nedir, bizi mi döveceksin hani ne bu? Diyor ki evde ateş bitmişti. Ateş almaya çıktım. Eskilerde öyleydi arkadaşlar. Eskiden evlerde her zaman ateş yanar. Şöminede, ocakta neredeyse. Evde ateş bittiği zaman gidip komşudan alınır. Hatta o yüzden ateş almaya mı geldin falan derler hani hemen kalkana. Evde ateş bitti. Ben de çıktım tam dedim nereden alayım, nereden alayım? Ateşin kaynağı nere? Cehennem. Dedim ki gideyim de cehennemden ateş alayım. Bitmesin ateş. Ya habire sönüp sönüp duruyor dünya ateşleri. Cehennem ateşi sönmez ya. Gideyim alayım dedim. Allah'ın izniyle gittim cehenneme. Malik'le görüştük. Cehennem meleği. Ya ben buradan ateş alacağım müsaadenle. Alabilir miyim dedim. Yanlış biliyorsun, burada ateş yok dedi Malik diyor. Cehennemde ateş bulunmaz. Herkes dünyadan kendisi getirir dedi diyor. O yüzden böyle telaşlıyım, ateş alacağım, Harun sende var mı diye de böyle bir güzel de lafını sokup devam etmiş mübarek. Harun Reşit Hazretlerini böyle bayağı bir hizaya getirmişliği vardır tabiri caizse Behlül Dana Hazretleri'nin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerden buyuruyorlar ki arkadaşlar. Cennette ağaç yoktur. Sizin amellerinizle bu dikilir. Bu minvalde bir hadis-i şerif var. Hatta size cennete ağaç dikmeyi öğreteyim buyurmuş Peygamber Efendimiz. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Buna her deyişimiz cennete bir ağaç. Çok güzel. Şimdi saf iyi olan bir insan için, yani hiç kötülüğü olmayan bir insan için bu işin mantığı kolay. Her yaptığı iyiliğin cennette bir karşılığı var. Buradan cenneti, hani sizin oyunlarda böyle tek tek haklarınız kadar, paranız kadar dayayıp döşediğiniz gibi dayıyor döşüyor. Bazı amellerin karşılığı köşk, bazılarınınki ağaçlar, ormanlar, meyveler, çeşitli lezzetler. Bu dünyadan yavaş yavaş döşeniyor. Cehennem? Cehennem de aynı şekilde yapılan her kötü şey, kötü amel bir tabiri caizse ceza vesilesi olarak orada duruyor. Ateş olur, bıçak olur, irin olur, çok çeşitli şekillerde. Allah korusun, telaffuzuna bile belki gerek yok. Şimdi tek kötülük yapsa bir adam cehennemi kendi döşüyor, tamam. Sadece iyi bir insan olsa cenneti döşüyor, o da tamam. Biz bazen iyilik bazen kötülük yapanlar ne olacak? Bir cennete ağaç dikip sonra cehenneme odun taşıyanlar ne olacak? Bazen kendi ateşini yakıp sonra su dökenler ne olacak? <laughs> Hani biz bir iyilik yapıyorsak karşılığında bir kötülük yapıyoruz belki. Bazen doğruyu yapıyorsak bazen yanlış yapıyoruz. Bu ne olacak? İşte bunun için mizan kurulacak arkadaşlar. Mizanın mantığı bu. Terazi kurulacak, tartı kurulacak.
Sen şu kadar iyilik yapmışsın al cennet veya şu kadar kötülük yapmışsın al cehennem demeden önce her bir iyilikle kötülük bir terazide tartılacak. Ondan sonra bütün iyiliklerle kötülükler birbirini götürecek. Kalan kaldığıyla kalacak. Bir adam 1 milyon iyilik yapmış, 900 bin kötülük yapmışsa eğer, her bir kötülüğünün karşılığını bir iyiliğini kaybederek görecek ve 100 bin iyilikli bir insanmış gibi cennete girecek. O kötülükleri hiç yapmasaydı veya tövbe etmiş olsaydı 1 milyon iyilikle girecekti. Ama onun yerine 100 bine razı oldu. Çünkü her bir kötülüğün mutlaka karşılığı var. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Her bir iyiliğin karşılığı var. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her bir kötülüğün de mutlaka karşılığı var. Hiç istisnası yok bunun. Mutlaka. Şimdi bizim gibi insanlar işte bazen ağaç dikiyoruz. Sonra dönüyoruz onun dibine zehir ekiyoruz. Ama sonra bazen kendi ateşimize Allah korusun odun atıyoruz. Sonra götürüyoruz onun üstüne su döküyoruz. Yani bir iyilik bir kötülük yapmak çok enteresan bu konuda. Mizanın mantığını bilince aslında çözmek kolay. Mizan çok basit bir mantıkla çalışıyor. Bir insan buluğa erdiğinde artık amel defteri açılıyor. Misal verelim, hani bir senaryo yazalım kendimiz. Diyelim ki Ahmet diye bir arkadaş. Ahmet buluğa ermiş. Buluğa erdiği gün için amel defteri bir açılıyor mizanda. O Ahmetciğim hayırlı olsun. Erkek olmuşsun. Adam olmuşsun. Maşallah tebrik ederiz. Ahmet iyi bir çocuk. Müslüman bir ailenin çocuğu. Şimdi bir iki senaryo yapmak lazım bunda. Daha küçüklükten Peygamber Efendimizin emrine uymuş, 7 yaşında başlamış namaza. Düzenli namazlarını kıldığı için, gusül abdesti, abdest gibi şeylere zaten hakim olduğu için, bir gün iç çamaşırında lekeli bir şey gördüğünde de gönül rahatlığıyla hemen guslünü almış, sabah namazını kılmış, hayatına devam etmiş bir çocuk. Şimdi böyle bir Ahmet hayal edelim. Bu Ahmet, o hayırlı olsun Ahmetciğim, mübarek olsun artık. Hani buluğa ermişsin, tamam. Ne yaptı bu Ahmet? İlk gusül abdesti aldı. Oo çok güzel, koy sevap kefesine. Sonra ne yaptı? Sabah namazını kıldı. Koy sevap kefesine. Annesi kahvaltı hazırlamış. Eline sağlık anacığım dedi. Koy sevap kefesine. Yemekte yere kırıntıları döktü, çok umursamadı, üstüne bastı. Ah Ahmet, yakıştı mı bu sana? Koy günah kefesine. Çıktı dışarı, bir arkadaşını gördü, selam verdi. Koy sevap kefesine. Gitti namahreme baktı. Ah Ahmet, bu gözler bunun için mi yaratıldı? Koy günah kefesine. Geldi okula, arkadaşlarına selam verdi, koy sevap kefesine. Bir arkadaşının ensesine vurdu. Ah ah Ahmet, yani bir güleceğim diye değer mi buna?
Koy günah kefesine. Hatta bir de bir miktar sevabı al, o ensesine vurduğu arkadaşın sevap kefesine koy. Ah lan. Değdi mi? Tek tek. Şimdi biz böyle 1-2 saatlik şeyde 3-5 amel söyledik ama böyle de değil. Saniye saniye. An be an. Her biri yazılı. Her biri de bir sevap kefesine bir günah kefesine. Mübahsa niyetine göre, haramsa direkt günaha, sevapsa direkt sevaba yazıla yazıla gidiyor. Sonunda bir bilanço çıkıyor ortaya. Öldü Ahmet. Öldükten sonra eğer sadaka-i cariyeleri varsa, hayırlı işleri varsa o sevap yazılmaya devam ediyor. Kötü devamlı amelleri varsa, kötüye vesile olduysa o günahları yazılmaya devam ediyor. Kıyamet kopana kadar Ahmet'in amel defteri doluyor, kapanıyor ve bu mizanda tekrar açılıp tek tek. Şunu yaptın, bunu yaptın. Şimdi burada bizi çok ilgilendiren birkaç nokta var. Biri, her yaptığımız iyiliğin ve kötülüğün mutlaka karşılığı var. Hiç bunun istisnası olmayacak arkadaşlar. Yani şundan da yırtarız diyecek bir yer yok orada. Yani Ahmet orada arkadaşının silgisini çalmıştı. Hocası işte çocuk, ya hocam Ahmet silgimi çaldı. Yok hocam ben çalmadım, Mehmet çaldı falan. Hoca bulamadı. Kandırdın. Herkes kandı. Güldük, eğlendik, geçtik. Güzel Ahmet de. Yakışmadı be yavrum. Bunu soracakları gün gelecek. Ahiretin mizanın arkadaşlar bir çok müjdeli kısmı var. Bir de çok büyük tehdit kısmı var. Müjdesi, yaptığımız her şeyin karşılığını göreceğiz. Hiçbir şey karşılıksız kalmayacak. Yani mükemmel yani. Neden mükemmel? Yapmışsın bir iyilik. Görülmemiş, duyulmamış, kadri kıymeti bilinmemiş, kimse teşekkür etmemiş. Ya hiçbirinin önemi yok. Alacaksın da karşılığını. %100 yani. Çok müthiş değil mi? Ama aynı cümleyi biraz farklı sonda söyleyince tehdit oluyor. Yaptığımız her şeyin de karşılığını göreceğiz. Hem yaptığımız her şeyin karşılığını göreceğiz, hem de yaptığımız her şeyin karşılığını göreceğiz. Çok enteresan bir yer o yüzden mizan. Mizana arkadaşlar hazırlıklı gitmek lazım biraz. Hazırlanmanın da pratik yolu soruların cevapları önceden belli. Hani orada böyle aa öyle miymiş bu günahmış falan diyecek çok fazla durum yok yani. Öyle şeyleri zaten genelde sormayacaklar. Meşhur olanlar bize yeter. Bize bildiklerimiz yeter yani. Şimdi burada amel defterini değiştirmek mümkün. Bu bir iki mühim hususiyet var dediğim kısımda. Şimdi Ahmet'i kötü adam yapalım ve amel defterini sonra değiştirebilelim. Bu Ahmet garibim. Ana babası elinden geldiği kadar öğretmiş ama çok da takmamış bir çocuk olsun. Yani annesi babası elinden geldiği kadar öğretmiş. 7 yaşında başlamış namaza. Sonra bırakmış, sallamış. 10 yaşında daha da söylemişler hani hadis-i şerife uymuş aile. Elinden geldiği hocaya göndermiş, bir şey yapmış ama Ahmet çok da hani he yapmış. Baba zorla kaldırdığında sabaha kılmış ama diğer vakitleri kılmamış mesela. Hani gidiyor böyle, böyle bir Ahmet.
Biliyor yani gusül abdesti, sabah namazı bilen biri olduğunu varsayıyorum. Bilmeyene tamam mesul değil ama bildiği zaman amel defteri bir açılıyor, buluğa ermiş. Ne yapması lazım ilk? Gusül alması lazım. Aldı mı? Almadı. Ah be Ahmet. Böyle mi amel defterine ilk yazdıracağın şey cenabet cenabet gezdi mi olacaktı yani? Koy günah kefesine. Tabii ki namazı da kılamadı. Koy günah kefesine. Anacığım ellerine sağlık dedi yemek için koy sevap kefesine. Ama hani bu günahın yanında bu sevap hani o kadar da tesir etmez ama yine mutlaka kıymeti var. Çıktı sokağa yine baktı namahreme, koy günah kefesine. Arkadaşına bir tost ısmarladı, koy sevap kefesine. Gidiyor ama şimdi bu gusülsüz gezip üstüne de namazsız bir insan olduğunuz zaman günah kefesi o kadar hızlı ilerler ki bu borca yetişmek mümkün değil yani. Diğer yapacaklarınız hep ufak ufak kalmaya başlar bu sefer. Yazık etti bu çocuk kendine. Ama şöyle bir güzellik var işte. Herkesin ölene kadar vakti var arkadaşlar. Bu amel defterini insan hayattayken geçmişe doğru da değiştirebiliyor. Şimdi bu güzel kardeşimiz bizim 20 yaşında bir ayet-i kerime kalbine dokunmuş olsun. Bir arkadaşı onu sarsmış, ciddiye aldırmış olsun. Bir ölüm korkusu gelsin. Bir şey olsun. Ahmet şuurlansın. Akıllansın. Tövbe etsin. 20 yaşında Ahmet gitti tövbe etti. Ya Rabbi ben kılmadığım namazlara da çok pişmanım dedi. Başladı 5 vakit namazına. 7 senelikte kazası vardı. 13'te buluğa erdik ya. 7 seneyi de gitti kıldı kazasını da. Bu sefer ne oluyor? Amel defteri baştan yazılıyor. 13 yaşındaki amel defteri açıldığında o bir saniye. Aferin Ahmet sana. O sabah gusül abdestini almış namazını kılmışsın sen. 13 yaşında. Kendi bile belki öyle zannedecek. Vay be diyecek, ben neymişim be diyecek. Kazasını kıldı, kefaretini ödedi ya. Borçsuz gitti ya. Tertemiz. Amel defterini baştan sona değiştirebilen çok kuvvetli iki şey var. Biri tövbe. Tövbe ettin mi günahları takır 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 yok edebiliyorsun. Şartlarına uyacaksın. Yani namaz kılmamanın tövbesi, namazı kılmaya başlayıp kazasını kılmaktır. Birine zarar vermenin tövbesi sadece Allah-u Teala ya Rabbi ben tövbe ettim demek değil. Ona işte ödemek, onunla hak helalleşmek. Bu çeşit kefaretlerini ödeyince geçmişe doğru da siliniyor. Mis. Silgimiz var yani günahlar için. Mizanın sol tarafını bir tövbeyle yok edebiliyoruz. Muazzam bir şey. Ki İslam tarihinde bunun çok müthiş misalleri var. Yani Eshab-ı Kiram arasında Müslümanlara çok zarar vermiş insanlar var. Daha mümin olmadan önce. Onlar daha sonradan iman edip de tövbe edince hepsi öyle bir tertemiz oluyor ki hiç yani ayaklarının tozu olamayacağımız kadar yüksek insanlara dönüşüyorlar. O yüzden tövbe muazzam bir şekilde siliyor.
Ama tersi de mümkün. Bütün iyilikleri silecek bir şey de var. O da nedir? Küfür. Bu Türkçe'de kullandığımız küfür olan değil. Yani fuhuş söz söylemek değil. Kafirlik manasına küfür. Dinden çıkartıcı bir şey. Şimdi bu birinci Ahmet için, padişah gibi oldu birinci Ahmet, ikinci Ahmet ama birinci Ahmet için, yani iyiliklerle başlamış hayatına olan Ahmet için tersinden senaryo yapsak. İyi bir çocuktu, geldi, hoş, 13 yaşından beri namazını kıldı, iyiydi, güzeldi. Bu da gitti 20 yaşında bozuldu. Arkadaşlarına uydu, modaya uydu, dedi ki ya boş ver. Vazgeçti bazı şeylerden, küfre girecek kadar dinden uzaklaştı. Silindi. Bütün iyilikleri silindi. Şimdi bu muazzam iki silgi var yani elimizde. Allah korusun iyilikleri silebilecek olan küfr, kafirlik, insanı dinden çıkartacak şeyler. Bir de Allah hepimize nasip etsin tövbe. Bütün günahları silen bir silgi. Muazzam. Bu mizanı anladığımız zaman aslında şöyle de rahatlıyoruz. Mizanda şimdi biz hep işte namaz dedik, şu dedik, bu dedik. Allah'la aramızdaki olanlar. Bir de kul hakları var. Orada çok enteresan bir şey gerçekleşiyor. Benim mesela hayatımın şu anının hesabını verirken, tam bugün bu dakikanın ben hesabını vereceğim. Sizle bir araya geleceğiz orada. Sizler de bugün bu dakikanın hesabını vereceksiniz. Bana anlattıklarıma size dinlediklerinizi soracaklar. Beraber az sonra yiyip içeceklerimizi, konuşacaklarımızı, birbirimizle olan ilişkilerimizi tek tek soracaklar. Eğer birbirimize güzelliklerle, desteklerle bir şeyler yaptıysak sevaplarımızı paylaşacağız. Sevaplarımıza ortak olacağız birbirimizin. Ama eğer birbirimize zarar verdiysek de bu sefer o onun günahını alacak, ondan sevabını zorla alacak, ona günah yüklenecek bir sürü şey. Kul hakkı çok zor o yüzden. Hiç girmeye gerek yok. Uğraşılacak şey değil. Yani okulda bir arkadaşınıza şaka yapıp 3 saniye güleceksiniz diye ahiretteki milyonlarca milyonlarca nimetten mahrum kalmaya gerek yok. Çok basittir. Şu anda hani kul hakkına girmek deyince herkesin şu an dilinde sanki para çalmak falan gibi şeyler ama insan para çalarak çok fazla kul hakkına girmez. Öyle çok az insan var. Yani hırsız, uğursuz insan sayısı çok yoktur. Daha çok kalp kırarak kul hakkına girer insan. Ve ben mesela okulda bazen bir öğretmen olarak bunu görüyorum. Gayet de üzülüyorum arkadaşlar için. Adam namazında niyazında güzelim sevapları kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. Herkes top oynarken gidiyor namazını kılıyor, kazanıyor. Sonra namazdan dönüyor. Geliyor bir şakaya ortak olacağız diye arkadaşını üzüyor. Oba gitti. Sen kıldın namazı, verdin çocuğa sevabı. Yazık değil mi ya? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Eshab-ı kirama, müflis kime denir biliyor musunuz buyurdular. Kime iflas etmiş denir.
Ya Resulallah dedi Eshab-ı Kiram, biz çok malı mülkü olup da bunların hepsini kaybeden kişiye müflis diyoruz. Ben size esas müflisi haber vereyim buyurdular. Namaz kılar, oruç tutar, hacca gitmiştir, hayır hasenatlar yapmıştır. Yani sevap kefesini doldurmuş. Ama birini dövmüştür, birini sövmüştür, birini üzmüştür. Bu yaptığı iyilikler, sevaplar bunlara gider. Hatta o kadar çok gider ki hiç iyiliği kalmaz. Onların günahını yüklenir. Sanki dünyada hiç iyilik yapmamış, sırf günah işlemiş biri gibi cehenneme girer buyurdular. Al sana iflas. Çok dehşet değil mi? Ya değer mi? Yani şurada 3 kuruş alacağımız sevaba başkalarına vermeye değer mi? Büyükler buyuruyorlar ki o yüzden. Gıybet mesela kul haklı bir günahtır. Ben gıybet etmem ama gıybet edecek olsam ana babama ederdim. Bari hani sevabım gidecekse sevdiklerime gitsin. Biz genelde sevmediğimiz insanlara sevap gönderiyoruz. Çok çılgın değil mi? Çok enteresan ya, bu insanoğlu çok enteresan bir mahluk. Hem mizanı bu kadar fark edip hem meselelerin farkında olup da bu kadar hata yapmak herhalde bir tek insanoğluna mahsus. O yüzden eşref-i mahlukat yaratılmış ama esfel-i safiline inmiş diye geçer ya. O yüzden arkadaşlar mizana önceden hazırlanmak lazım. En pratik hazırlanma yöntemi günah işlememektir. Bu kesin yani bu anlaşıldı zaten. Borca girmezseniz borçlu olmazsınız. Bu kadar basit yani bu kadar teknik, basit bir şekilde. Ama oldu oldu. Borca girdik, tövbe mümkün. Oldu oldu başkasına borca girdik, helalleşmek mümkün. Bu ikisini yapmadan ölmemeye çalışmak lazım. Yani ölene kadar vaktimiz var. Bu vakti iyi değerlendirmek lazım. Ahiretteki hesabı da basit anlamak lazım. Çok basit. Tekrar o mantığı söylüyorum. Her bir iyiliğimiz tek tek tartıldı. Her bir günahımız tek tek tartıldı. Birbirlerini götürüyorlar. Dolayısıyla sizin 100 bin lira alacağınız olsa, 50 bin lira borcunuz olsa, siz dersiniz ki benim 50 bin lira param var. 100 bin lira alacağınız olsa, 200 bin lira borcum olsa, sen iflas etmişsin. Senin 100 bin lira borcun var. Ahirette basit mantık çalışır. Bu işler öyle hani çok kompleks değil. Cenab-ı Hakk'ın adaleti burada bunu gerektirir ve her bir şeyin karşılığı. Yani bu çok enteresandır yani. Her biri ya yani şuraya sağ ayakla girmiş olmak ve olmamak arasındaki fark bile sizin için orada belki dönümlerce arazi içerisinde dikilecek ağaç veya kurak bir yer olmasıyla alakalı yani. Hiçbir fırsatı kaçırmamak dediğimiz kısmı burası. O yüzden arkadaşlar Cenab-ı Hak inşallah cümlemize ateşini tamamen söndürerek, hiç orayı görme ihtiyacı hissetmeden huzuruna gelmeyi nasip etsin. Şu mizanda imtihanı kolay olan, hesabı kolay olan kullarından inşallah bizlere eylesin.
Şefaat gibi mizanı daha daha kolaylaştıracak, daha da hızlandıracak şeyleri de nasip etsin inşallah. Hani onu belki başka bir sohbette uzun konuşuruz çünkü şefaat işi de kolay iş değil. Niye şefaat etsinler yani? Sen adamı hayatta tanımamışsın, etmemişsin. Resulullah'ın hani şurada gel 10 dakika bir peygamberinden bahset desem konuşacak durumda değilsin. Ronaldo'nun, Messi'nin bebeklikten itibaren yediği mamaları biliyorsun. Ama sonra şefaat ya Resulallah. Hepi topu Kur'an-ı Kerim'de 25 tane peygamber ismi var, sayacak adam yok. 22 tane futbolcuyu şeyiyle, şeceresiyle sayıyor adam tuttuğu takımı. Yani İslam'ı tuttuğu takım kadar bile şey yapmadan ondan sonra şefaat beklemek çok kolay değil. O yüzden şefaati ayrı bir mesele belki almak lazım ama mizan inşallah beraber. Beraberliğin şöyle bir avantajı var. Biz birbirimize hakkımızı helal de ederiz. Birbirimizi uyarırız da. Beraber kolayca atlatırız inşallah mizan işini. Olmadı ayağımız sürttü, tövbe ederiz inşallah. Olmadı ayağımız sürttü, şefaat bir şekilde inşallah kurtulmaya çalışırız. Ama bütün bunlara rağmen kurtulamayan adamın da herhalde ateşten başka temizlenme imkanı yok. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak inşallah cümlemize kolay bir imtihan nasip etsin arkadaşlar.